The match has started.
We see some shooting.
Bullets only go a few centimeters from the players. Oh, this grenade may end this match.
It's the explosion and it's a hit!
What's happening? Did he run out of ammunition? What will he do now?
It's a magazine!
Incredible!
And we have the winner!
Our winner gets a box with incredible skins from Keydrop. We also have something special for all the viewers.
With the above promo code, you get 50 cents to start with and 10% bonus from deposit.
Aleykümselam, aleykümselam, aleykümselam. Aleykümselam beyler. Ne yapıyorsunuz?
O در در دے میں ٹکڑے منگدا تے منگ کے کردا۔
Bu ne amına? Böyle olmadım bu arada. Böyle bir şey yok yani. Böyle bir şey olmadı. Daha evvelden belliydi zaten. Yeni olmadı yani. Bizim 5. kim olacak abi söyler misin? Vikadia'ya hayırlı olsun. Flüt haberinin bir sebebi var mı? Akademinin 5. kim olacak? Oğlum akademinin 5. kim olacak diye bir şey yok. Akademinin bir 5.si şu anda olmayacak. Colors mu? Değil. Ne zamandan beri abi? 2-3 hafta var mı? Var. Var. Hayırlı olsun. İnşallah hayırlı olur. <clears throat> Yeni takım çok prak attı mı abi? İlerleme iyi galiba ki değişiklik gelmiş. Yani birkaç haftadır antrenmanlara orada katılıyor zaten. Oynuyor. Kendini daha çok geliştirsin. Orada çok daha fazla ilerletsin oyununu. Yaşı çünkü genç. Yani bir hal çaresine bakılır. Daha iyi olur yani. İlerleme zamanla olacak. Hemen olacak bir şey değil yani. Daha çok tecrübeli değil yani Ali Haydar. Hızlı giden atın boku seyrek düşüyor beyler. Selam koç, sence doğru hamle miydi? Kesinlikle Wicadia'nın eğiminden şüphem yok ama X-Flood'un da yeri apayrıydı bizde. Ya beyler ben yukarıdan kararlarla alakalı çok fazla yorum yapmıyorum. Yorum yapmam da çok doğru da değil. Yani sonuçta orada da bazı kararlar alınıyor. Biz de aynı yolun yolcusuyuz zaten. Ondan dolayı bizlik bir durum yok. Biz üzerimize düşeni yapıyoruz. Şey yapıyoruz yani. Onları yetiştiriyoruz. Onlarla ilgileniyoruz. Onlar da demek ki Ali'nin yukarıda oynaması gerekiyormuş an itibariyle yani. Bu kadar basit. Yani biri tabii ki de bir hani oyuncu var ama bu sezon olmayacak. Bu sezon şöyle olacak. Görüntü şu anlık. Tabii yarın belki değişebilir, onu bilmiyorum ama bu sezon Ali Haydar bizle official oynamaya devam edecek yani. Bizle beraber hani mümkün mertebe oynamaya devam edecek. Official'larda, ESA liglerinde vesairelerde bu sezon bir kadro değişikliği olmayacak. Bizim için zor olacak yani biraz açıkçası. Çünkü antrenman düzenimiz falan çok sıkıntılı ister istemez. Ali Haydar Gaming House'da mı? Evet. Aleykümselam Lorenzo. Anladığım kadarıyla 1-2 hafta öncesinde alınmış bir karar. Tabii ki de daha evvel hatta soruldu falan, böyle konuşuldu falan. Akademi zaten bunun için var diyebilir miyiz? Tabii ki de akademinin işi bu. Ya burası bir okul. Anladın mı? Buraya gelecekler oyuncular. Kendilerini geliştirecekler. Gelişim gösterecekler. Sonra yarın bir gün Eternal Fire'ın ihtiyacı varsa main takımda alıp oynatacaklar. Veya işte belki kendilerini çok geliştirecekler ve o an çok ihtiyaç olmayacak. İşte ne bileyim bir akademi oyuncusundan artık çıkması gerekecek. Belki Avrupa'ya gidecek vesaire. Yani sistemin çalışmaya başladığı, yani bir çalışma gösterdiği bir durum yani var burada şu anda. Ali Haydar'ın yerine kim gelecek belli mi? Ali Haydar'ın yerine kim gelecek belli. Ama tabii şu anda değil. Şu anda gelmeyecek. Yani Şu anda bir durum yok öyle. Ali Haydar'ın yerine biri gelecek. Böyle olacak yani. Bu sezon bu şekilde devam edecek yani. M-Star ne zaman update'leniyor? Hiçbir fikrim yok. Böyle sordum ama bir yandan bakınca TRCS için alttan böyle oyuncudan çıktığını görmek çok da hoşuma gidiyor yani. Ya işte biz onu yapmaya çalışıyoruz. Twin Blades. As takım şu anda Gaming House'ta mı? Evet, Gaming House'talardı. Yani ben Ali Haydar'la konuştum bir iki saat evvel. Gaming House'talar. Zamanında Bit'te Navi Akademi'den çıkmıştı. Tabii ki de canım yani bunu artık yapabiliyor olmamız lazım yavaş yavaş. Bir yıl oldu aşağı yukarı beyler yani akademi kurulalı bir düzene gireli. Yavaş yavaş buradan hani oyuncuların çıkıp artık kendilerini gösterme durumları olmalı yani. Böyle bir karar alınmışsa yukarıdan hani bize tabii soruluyor, ediliyor, nasıl olur, ne yapılır falan. Böyle bir karar varsa biz de ona göre aksiyon almakla yükümlüyüz ve saygı duymakla yükümlüyüz. Ya burası oraya çalışan bir yer, bir okul zaten. Ya az takımda onların kendi turnuvalarında oynayacak. ESA liglerinde gelip bizle official oynayacak. Bizim şeyimiz sıkıntılı oluyor ister istemez. Yani hemen oyuncu bulmak zor oluyor çünkü Türkiye'de. İster istemez şey sıkıntımız oluyor bizim. Antrenman düzenimiz sıkıntı oluyor. Çünkü bizim antrenmanlarımız da hani yoğun. Onlarınki de çok yoğun. Ana takımınki de çok yoğun. Hani Ali Haydar tabii gidip onlarla çalışıyor. Bir süredir hani onlarla beraber zaten sürekli. Bizle çalışamadığı için biz antrenmansız kalıyoruz ister istemez. Antrenmansızlığın da bedelleri var. Bir kere maç kondisyonunuz olmuyor. Taktiklerdeki eksikleri gideremiyorsunuz. Konuşamıyorsunuz. Hatalarınıza dönüp bakamıyorsunuz. Yani biraz sıkıntılar oluyor. Tabii biraz fokus kaybı da oluyor. O yüzden de sonuçlara yansıyor ama önemli değil. Yani bizim için dediğim gibi yani biz bir takım başarısından ziyade burada oyuncular oyunlarını geliştirsinler. Bizim için hani önemli olan şey Ali Haydar'ın gelişim göstermesidir. Daha iyi olmasıdır yani. XFLOUD clutch'ları iyiydi ama firepower eksikliği hissediliyordu. Açıklamada stand-in yazılmış ama full time değil mi? Yani stand-in olarak yer alacak. Yani bir süre oynayacak. Artık oradan nasıl bir karar çıkar? Sezgin abi ne der? Bunu ben bilemem. Ama bir süre orada oynayacağı kesin. Bir süre oynayacak. Daha sonrasında hani beklenildiği gibi ise, sorunsuzsa, ne bileyim işte kendini geliştiriyorsa problem olmaz. Kalır oynar. Neden oynamasın? Ya şu anda stand-in olarak aktif kadroda olacak ama öyle gözüküyor. Bizde tabii oyuncu arayışımız var. Ama bu sezon özelinde bir kadroya yeni birini almayacağız yani. Öyle bir şey olmayacak. Asta Firepower karşılayabilecek mi? Yetenekli evet ama oralarda biraz sert. Ya Firepower konusunda Ali'nin hiçbir sıkıntı yaşayacağını sanmıyorum. Ali'nin sıkıntı yaşayacağı şey tecrübe olur. Yüksek seviyedeki oyun temposunun farkı olursa olur. Ama adam vurma konusunda Ali hiçbir sıkıntı yaşamaz. Ali'nin orada hani takım uyumuna odaklanması lazım. Yapması gereken basic şeyleri bilmesi lazım. Ve iletişim. Yani en önemli şey orada iletişim. Bazen risk almak veya ne bileyim işte bazı şeyleri denemekten zarar görmediğimi hiçbir zaman biliyorum. O şekilde uygun görülmüş, o şekilde yapılmış. Dediğim gibi biz emir kuluyuz.
<clears throat> Muhakkak bazı fikirler var yani hiçbir şey durup dururken yapılmıyor. Ali'nin rolü neydi? Ali entry oynuyor ama biz ters kanat diyoruz ona kendi içimizde yani kendimiz öyle söylüyoruz. Mesela atıyorum Inferno'da second mid oyuncusu daha çok böyle lurker tarzı oyun oynuyor. Mesela A oynarsak Jota'yı B'den sorumlu yaptığımız için mesela Jota daha arkadan hold yapıp gelen oyuncu oluyor. Mesela işte B oynarsak da Ali Aydar yapıyor. A oynarsak Ali Aydar entry yapıyor. B oynarsak Samet yapıyor gibi gibi yani böyle iki tarafta da var. Roller nasıl olur? Roller şöyle olur. Belalı AWP, xantares Rifle, Calyx Rifle, işte support belki. Mayer support yapar. IGL support. Ali Aydar da entry oynar herhalde. Tabi onlar daha iyi bilir. Benimki tamamen tahmin yani şu an. Belki bambaşka da olabilir. Mayer entry yapmaya da devam da edebilir. Ama Ali Aydar entry yani. Önden koşacak, atlayacak, zıplayacak. Abi ne kadar insanlar karamsar baksa da imorr, Wicadia, Zanti uyumu beni heyecanlandırdı. Bilmiyorum, görmek lazım yani uyum nasıl bir uyum olur, iyi olur mu? Yani sonuçta Ali o seviyelerde hiç oynamadı daha evvel. Yetenekli mi yetenekli ama umarım olur yani. Çok çalışınca oluyor beyler ya. Çalışmak önemli yani. İstikrar ve çalışmak çok önemli. Bootcamp yapıyor mu, yapacak mı? Şu an Gaming House'talar.